altıncı sınıf Türkçe Kazanım Kavrama Testi on bir noktalama işaretleri konusunda on iki tane kazanım kavrama testini çözeceğiz. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yay ayraçla gösterilen yere nokta getirilemez? Noktanın kullanım alanlarını biliyoruz. Kontrol edeceğiz. Hangisine getirilemezse cevabımız o olacak. Ben iş yerinden en erken on yedi otuzda çıkabilirim. Saat ve dakikaların arasında nokta kullanılır. Yani buraya nokta getirilebilir. Küçük kız birinci sınıfa başlamanın heyecanını yaşıyor derken burada da sıra bildirmek için nokta kullanılabilir. Sıra sayılarının yerine nokta kullanılabilir. Incı inci vermek için kullanılır. Burada da o göreviyle kullanmak için nokta konulabilir. Nereye gideceğimize bir türlü karar veremedim derken tamamlanmış bir cümle var. Tamamlanmış cümlelerin sonunda da nokta kullanılır. Bundan dolayı C seçeneğinde de nokta getirilebilir. Yaşasın, yarın akşama doğru kar yağacakmış derken burada nokta kullanılamaz. Çünkü yaşasın bir ünlem ifadesidir. Ünlem ifadesinden sonra ünlem işareti kullanılmam, kullanılmamışsa ünlem işaretini cümlenin sonuna koyarız. Yani buraya nokta değil ünlem işareti koymamız gerekir. Cevabımız D seçeneği bir deniz. İkinci soru. Aşağıdaki yay ayraçla belirtilen yerlerin hangisinde nokta, noktalı virgül, eğik çizgi işaretlerinden herhangi biri kullanılamaz? Yani biri bile kullanılsa yeterli. Yönelme hal eki olan E, A sözcüklere farklı anlam ilgileri katar. Burada ekin farklı şeklini göstermek için eğik çizgi kullanırız. Yukarıda da eğik çizgiden bahsedildiği için kullanılabilir. Kullanılamayanı arıyoruz. İkinci sıradaki yarışmacıyı hepimiz de ilgi ilk kez görüyorduk. Burada ikinci derken nokta kullanılabilir mi? Kullanılamaz. Neden kullanılamaz? Çünkü ıncı inciyi veren bir N C I eki var. Bundan dolayı noktayı kullanamayız. Noktalı virgül kullanabilir miyiz? Hayır. Eğik çizgi kullanabilir miyiz? Hayır. Burada kesme işareti kullanmamız gerekir. Yukarıda kesme işareti bulunmadığı için cevabımız B seçeneği olacak. Diğerlerine bakalım. Sunucu, sunuculuğu Erkan, Esen, Zeynep, teknik işleri Furkan, İhsan, Mustafa yapacak derken burada virgüllerin çoğaldığı yerlerde karışıklığı engellemek, tür değişikliğini göstermek için noktalı virgül kullanılır. Yani yukarıda noktalı virgül zaten vardı. Noktalı virgül buraya gelir. Bundan dolayı bu da kullanılabilir.
Dosyaları imzalamak için on dörtte şirkete gitmesi gerekiyor. Saat dakikaların arasında nokta kullanılır demiştik yukarıdaki soruda. Burada da nokta kullanılabilir. Nokta yukarıda yazdığı için cevabımız bu da olamaz. Cevap Bursa olacak, iki B. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Senelerce bıkmadan, usanmadan çalıştı. Tamamlanmış bir cümle olduğu için bu cümlenin sonunda nokta kullanılmalıdır. Şu tepeyi aştık mı bizim köyü göreceğiz. Yine tamamlanmış bir cümle. Tamamlanmış cümle olduğu için cümlenin sonuna nokta kullanır. Burada şunu diyebilirsiniz. Soru edatı kullanılmış. Neden soru işareti kullanmadık? Buradaki soru edatı soru anlamı vermek amacıyla kullanılmamış. Bundan dolayı cümlenin sonuna da soru işareti koymayız. Tamamlanmış bir cümle varsa cümlenin sonunda nokta kullanırız. Kolideki kitapları ne zaman düzenleyeceksin derken işte burada soru sorulmuş. Yani soru işareti kullanılması gerekiyor. Buradaki soru anlamını sağlayan da ne zaman soru ifadesidir. Soru sorulduğu için, karşıdan cevap beklendiği için cümlenin sonuna soru işareti koymamız gerekir. Farklı olanı sordu. Diğerlerine göre farklı. Yine de bakalım. Küçük çocuğun elleri korkudan titriyordu derken yine tamamlanmış bir cümle kullanılmış. Cümlenin sonunda nokta kullanmamız gerekir. A, B ve D seçeneklerinde nokta kullanırken C seçeneğinde soru işareti kullandık. Farklı olan C olacak. üç Ceyhan. Dördüncü soru. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Her ailenin çocuğuna karşı birçok sorumluluğu var. Birçok sorumluluğu var deyip o sorumluluklar sıralanıyorsa biz iki nokta kullanmamız gerekir. Yani birinci sırada iki nokta olmalı. İki nokta olmayanları elersek C ve B seçeneğini elemiş oluruz. Devam ediyoruz. Oyun oynamak, hayatı paylaşmak, doğruyu ve yanlışı göstermek, sorumluluk vermek. Şimdi birçok yanlış var deyip bir sürü sıralamışsak ve sonu yoksa bunun burada ne kullanmamız gerekir? üç nokta kullanmamız gerekir. üç tane var deyip üç tane sıralarsa nokta kullanırız. Ama birçok deyip dört beş tane sıralıyorsak devamı var anlamında anlamı vermek için üç nokta kullanmamız gerekiyor. Zaten iki seçeneğe de bakarsak ikisinde de üç nokta kullanılmış. Şimdilerde ailelerin bunları ne kadar gerçekleştirdiği tartışılır. Tamamlanmış bir cümle var. Tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta kullanılır. A seçeneğinde soru işareti denilmiş. Burada soru sormuyor. Karşıdan cevap beklenilmediği için soru işareti kullanamayız. Bundan dolayı A seçeneğinde elemiş olduk. Şimdi diyebilirsiniz burada ne kadar ifadesi var. Niye sonuna soru işareti koymadık? Ne kadar gerçekleştirdiği tartışılır diyerek cevabını kendisi vermiş. Yani karşıdan cevap beklemiyoruz. Soru işaretini karşıdan cevap beklediğimiz durumlarda kullanırız. Burada karşıdan cevap beklenilmediği için soru işareti kullanılamaz. Cevabımız D seçeneği olacak. Yine de bakalım. Zira bu teknolojik çağ birçok olumsuzluğu da beraberinde getiriyor. Burada teknolojik çağdan sonra virgül kullanılması gerekiyor. Çünkü yüklemden uzak düşmüş özneyi göstermek için virgül kullanılır. Yani cevabımız D seçeneği dört Deniz. Beşinci soru. Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi doğru kullanılmıştır? Bir kara parçasının kıta mı yoksa ada mı olduğunu net bir tanımı yoktur. Burada tanımı yoktur diyerek tamamlanmış bir cümle kullandık. Karşı herhangi bir soru sormadık. Bundan dolayı burada soru işareti kullanılamaz. Şuradaki mımi soru edatları da soru anlamıyla kullanılmamış, cevabı verilmiş bir ifadede pekiştirme anlamıyla kullanılmış. Bundan dolayı burada soru işareti kullanılamaz. Yani bir yanlış. Cevabımız A seçeneği olamaz. Devam ediyoruz. Tek bir ölçüt vardır. Tek bir ölçüt vardır deyip iki nokta kullanıldı. Doğru. O ölçüt sıralanacak çünkü. Büyüklük. Tek deyip tek bir tane örnek veriliyorsa ve sıralama yapılıyorsa burada üç nokta değil noktanın kullanılması gerekir. Niye? Tek dedi ve bir tane sıraladı. O da bitti. Tamamlandığı için burada üç noktanın yerine nokta kullanmamız gerekiyordu. Yani üç de yanlış olacak. Adalar çok büyük olabildikleri gibi, çok küçük olabildikleri gibi çok büyük de olabilir. Ama kıtalar çok büyük, hatta devasa olur derken burada ünlem işareti kullanılmış. Ünlem işaretini kullanması için herhangi bir neden yok. Bundan dolayı burada da nokta kullanmamız gerekiyordu. Bu da yanlış kullanılmış. Doğru kullanılan iki B seçeneği olacak. Cevabımız Bursa. beş Bursa. Altıncı soru. Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Kevser, terliklerim nerede derken Kevser'den sonra virgül kullanılması doğrudur. Terliklerim nerede diyerek soru sorulmuş. Oysa burada ünlem işareti kullanılmış. iki yanlış olacak. Bilirsin yere terliksiz basamam, öyle de halsizim ki derken tamamlanmamış bir cümle, devamı var niteliğinde üç nokta kullanılmış. Bu da doğru kullanılmıştır. Balık yağı mı içsem diyerek soru sorduğu için soru işareti kullanılmış. Bu da doğrudur. Yanlış olan iki Bursa olacak. altı B.
Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde virgül yukarıda verilen işlevlerinin dışında kullanılmıştır? Hemen kontrol edelim. Ağaçları, kuşları ve insanları seversen mutlu olursun. Burada ağaç, kuş ve insan diyerek eş görevli kelimeler sıralanmış. Eş görevli kelimeleri sıralamak için kullanılmış. Böyle bir kullanım alanı verilmiş mi? Verilmemiş. Bundan dolayı cevabımız A seçeneği olacak. Diğerlerini kontrol ediyoruz. B seçeneği. Hayır, bugün parka gidip yürüyüş yapmalıyız derken hayır bir nedir? Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul, teşvik bildiren sözcüklerden sonra kullanılır kuralına uygun olarak verilmiştir. Yani İngilizce'deki evet, hayır, yani yes, no'da nasıl virgül kullanıyorsak Türkçe'de de evet, hayırdan sonra virgül kullanıyoruz. Bu kurala uygun olarak kullanılmış B seçeneği. C'de beni anlaman için biraz daha büyümen gerekirdi, gerekir dedi derken tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra kullanılır. Evet, bu kurala uygun olacak bu da. Arkadaşlar lütfen hemen yerlerinize oturun derken buradaki virgülün görevi seslenme, hitap için kullanılan sözcüklerden sonra konur olacak. Bu da bu şekilde olacak. yedi Adana. onuncu soru. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri getirilmelidir? Yaşlı adam sırada bekleyen gence derken iki nokta kullanılması gerekir. Çünkü devamında konuşma ifadesi kullanılacak. Evladım para çekmeme yardımcı olur musun dedi şeklinde kullanılmış. Evladımdan önce konuşma çizgisi kullanılabilir ya da bunu bir tırnak içine alabiliriz. Tırnak içine almış olsaydık olur musundan sonra soru işareti ve tırnak işaretini kapatmamız gerekirdi. Burada tek bir yay ayraç belirtildiği için bunun tırnak içine almadığımızı anlayabiliriz. Evladımdan sonra bir seslenme ifadesi olduğu için virgül kullanıyoruz. Para çekmeme yardımcı olur musun derken cümle bittiği için virgül kullanıyoruz. Peki burada neden soru işareti kullanmadık? Çünkü devamındaki dedi ifadesi büyük harfle başlamamış. Soru işareti kullanmış olsaydık dedi'nin D'si büyük olurdu. Bundan dolayı noktalama işaretlerimiz sırasıyla iki nokta, konuşma çizgisi, virgül, virgül şeklinde olması gerekiyor. Cevabımız C seçeneği olacak. on Ceyhan. on birinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Hastaneye yirmi sekiz Ocak'ta gideceğini söyledi derken burada belirli tarih bildiren bir Ay ismi olduğu için ay ismi büyük harfle başlar. Öncesinde ya da sonrasında rakam varsa aylar ve gün adları büyük harfle başlar ve getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bundan dolayı doğru bir kullanım vardır. Nihat Bey'e gidip durumu anlatmalıydık derken Nihat Bey bir özel isim ve özel isme getirilmiş unvandan oluşur. Unvan isimleri de özel isim gibi büyük harfle başlar ve getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bu da doğru şekilde konulmuş. T D K'nin büyük ve güzel bir kütüphanesi var derken T D K bir kısaltmadır. Kısaltmalara getirilen ekler de büyük harfle yapılmışsa T D K şeklinde okunur ve getirilen ek de buna uygun şeklinde getirilir. Kesme işaretiyle ayrılır. Buradaki kullanım da doğrudur. D seçeneğinde Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın ağaçlandırma çalışmalarında görev aldım derken bir kurum adı, bir bakanlıktan bahsediliyor. Kurum kuruluş adlarına getirilen ekler kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz. Milli Eğitim Bakanlığı, okullarımızın isimleri, bunların hepsi bir kurum kuruluş adlarıdır. Ve bu kurum kuruluş adlarına getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada yazım yanlışı yapılmış, kesme işareti kullanılmaması gerekirdi. on bir Denizli. on ikinci soru. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri getirilmelidir? Heykeller, resimler, yazılı eserler. Heykel, resim, yazılı eser derken eş görevli kelimeler ard arda sıralandığı için burada virgül kullanılması gerekir ve devamında devamı var anlamında üç nokta kullanılması lazım. Çeşitli müzelerde ya da alanlarda sergilenen bu eserlerin bozulmaması için bazı önlemler alınır. Peki sanat eserleri nasıl konulur? Peki, evet, tamam gibi ifadelerden sonra virgül kullanılır. Nasıl korunur derken bir soru soruldu. Soru ifadelerinden sonra da soru işareti kullanılır. Yani virgül, virgül, üç nokta, virgül, soru işareti şeklinde olacak. Bu seçeneğimizde C seçeneği on iki Ceyhan. altıncı sınıf Türkçe Kazanım Kavrama Testi on bir noktalama işaretleri testini çözdük.